Merhabalar, bugün Hıdırellez e, biliyorsunuz ve sizinle Hıdırellez nedir, nasıl ritüeller e, yapılıyor, bunları paylaşmak istedim. E, Hıdırellez aslında baharın gelişini kutlamak için kullanılan bir bayram. E, her ne kadar e, İslamiyet ile özdeşleştiriliyorsa da e, yapılan ritüellere baktığınızda daha çok e, eski Türk gelenekleri e, uygulanıyor, bunu görüyoruz. E, ateş yakmak, ateşten atlamak, işte gül e, altına e, dilek parası koymak gibi ritüeller e, orijinalinde eski e, Türk şamanlarının, e, kamların ritüellerine e, benziyor. İslamiyet'ten daha yakın duruyor aslında bunlar. Hani e, Anadolu topraklarında eski Türk inanışları ve İslamiyet öylesine e, birbirine kaynaşmıştır ki e, işte bu durum bizi Arap Müslümanlarından ayırıyor aslında. E, ayrıca senelerdir e, Anadolu topraklarında Hıdırellez, e, Türk'ü, Kürt'ü, Çerkezi, Laz'ı, Müslümanı, Hristiyanı, Musevisi hep birlikte ve kardeşçe kutlanmaktadır. E, bakın Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı Araştırma ve Geliştirme e, Genel Müdürlüğü'nün e, araştırması e, bizlere bu konuda nasıl bir bilgi veriyor? E, sizinle bunu da paylaşmak istedim. Diğer adları Ariç, Arice, altı Mayıs, Ayayorgi, Aziz George, Bahar Bayramı, e, Ederlez, Eğrice, Eğrilce, Hederlez, Hıdrellez, Hiderlez, Hızır ve İlyas, e, İderlez, İlk Yaz, e, Markorkus, e, Ruzi Huzur e, gibi isimler alınıyor. Anadolu'da kış mevsiminin sona ermesi ve doğanın canlanması ve bolluk bereket be, e, beklentisini simgeleyen e, gün altı Mayıs'tır ve bugüne Hıdırellez denir. Temelinde de Hıdır, e, Hızır e, kültü bulunuyor. E, aynı zamanda da Hızır ve İlyas e, peygamberlerin yeryüzünde buluştuğuna inanılan gündür. E, ve Hıdırellez öncesi evlerde temizlik yapılır, çeşitli yemekler hazırlanır ve e, Hıdırlık denilen e, bol ağaçlı ve pınar olan mesire alanlarına giderek piknik yapılır. Burada çeşitli oyunlar oynanır, eğlenceler düzenlenir. Kimi yerlerde mesire alanının ortasında dev bir ateş yakılır. E, ateşin üzerinden dualar ve maniler e, söylenerek e, en az üç kere e, atlanır. E, ağaçlara bez bağlanarak adak adanır. E, çömleklerin içine dilekler yazılarak e, veya çizilerek akşamdan gül ağacının dibine konulur. Ertesi gün e, bir araya toplanmış olan kadınlar çömleği ortaya koyarak maniler eşliğinde dileklerini e, yazdıkları bu kağıtları çıkarmaya başlarlar. E, kimi zaman da dileklerinin Hızır'a ulaşması için istenilen şeyler küçük bir, e, kağıda yazılarak bir akarsuya veya işte, e, denize atılır. E, Hıdırellez Türkiye'nin, e, pek çok yerinde doğanın canlanışıyla birlikte, e, maddi ve manevi olarak, e, kendilerini yeni, e, bir yıla hazırlamak isteyen, e, Müslüman ve Hristiyan, e, toplulukları tarafından, e, aynı günde, e, kutlanmaktadır. E, evet, bu, e, anlattığım, yani okuduğum daha doğrusu araştırmada, e, benim yazdıklarımı destekleyen nitelikte bir araştırma. E, bugünün ilham kaynağı olan, e, Hızır kültündeki, e, Hazreti Hızır, Hızır'ın bolluk ve bereketinden yararlanmak isteyen, e, dilek dilerler. Bence sadece dilek dilemek yeterli değildir tabii. Bugün, e, içine ne yapalım diye soranlar için, e, birkaç farklı öneride bulunmak, e, istediğim bir video hazırlamak istiyorum size. E, birincisi, Hıdırellez günü, e, kalp kırmayın. E, bitkilere ya da hayvanlara zarar vermeyin. Açgözlük ve, e, ölçüsüzlük yapmayın. Mümkünse Hıdırellez günü sokak hayvanlarını besleyin. E, işte bir komşunuza yardım edin. E, bitki ekin, ağaç ekin. Böylece size hayat veren doğaya, e, yaptığınız kötülükleri bir nebze de olsa telafi, e, etmiş olursunuz diye düşünüyorum. iki beş Mayıs'ı, yani iki ile beş Mayıs arası, altı Mayıs'a bağlayan gece, beş Mayıs'ı altı Mayıs'a bağlayan gece balkonunuza, e, bir kova su bırakın. Sabah bu su ile çiçeklerinizi sulayın. Evinizin yerlerini, e, özellikle kapı kollarını silin. E, saçınızı da yıkayabilirsiniz bu su-, suyla. Böylece Hazreti Hızır'ın, e, bolluk bereketi bir yıl boyunca evinizde olur diye düşünülüyor. E, üçüncü olarak yine, e, aynı gece bahçenizdeki güllerin dibinden bir miktar toprak alın ve, e, bu toprağı, e, ufacık, e, torbalara bölün. E, bu torbaları da erzak dolabınıza, e, buzdolabınıza, evinizin çeşitli, e, yerlerine, cüzdanınıza koyun. E, böylece de evinizden, e, bolluk, bereket, cüzdanından para hiç eksik olmasın. E, dördüncü olarak ne yapabilirsiniz? Ya da, e, mesela bildiğiniz geleneksel yollarla kutlamalar yapabilirsiniz. Burada iki şeye dikkat edin. E, bunlardan ilki, ateş yakıp üzerinden atlayacaksanız eğer, e, tüm acı ve kötü günlerin, e, geçmişte kaldığını düşünün, e, ve buna inanın, e, ve, e, ateşten, e, o şekilde atlayın. Hatta ateşten atlarken bunların ateşle, e, yanıp, e, küle döndüğünü hissedin. E, ikincisi ise Mutlaka dilek dileyecekseniz unutmayın, e, evrenin dili yok. Yani işte Türkçe, İngilizce vesaire. Sadece insanların anlaşması için e, diller var. E, bu nedenle de dileklerinizi yazılı olarak yapmayın. Bunun yerine e, çizerek e, dileklerinizi e, evrene yollayın. Bu çizimi ister e, havaya atın, ister suya, isterseniz de toprağa gömün. Fark etmez, bir şey e, fark etmiyor burada. E, Hızır onu her durumda görür. Buna inanın yeterli. E, son bir şey daha. E, bu gece ma- e, mantra dinlemek istiyorsanız eğer e, iki tane Gayatri ve bir Ganesha mantrası e, dinleyebilirsiniz. Bunları da ben e, size özel olarak önermiş olayım. Bu mantralar kısmi de olsa e, tıkanıklıkları açan e, güçlü mantralardır ve herkes tarafından da e, kullanılabilir. Herhangi bir inisiyasyon gerektirmez. Herhangi bir dini inanca aykırı değildir. Dua etmek isteyenler Ya Allahu, Ya Rabbi, Ya Hayyü, Ya Kayyümü, Ya Zel Celalil ve Vel İkram e, esması çekebilirler. E, Es'elüke bismikel azimil azami e, enterzukani helalen tayyiben Allahümme inkane rızkune fismai enzilhu ve il inkane fil ardi e, erzihhu ve inkane baiden karibu ve inkane kariben yassirhu ve inkane kalilen kessirhu ve inkane kesirhen ihfazhü e, bil bereketü. Rızık duasının da Türkçe meali e, şu şekilde: yüceler yücesi olan isminin hakkı için senden isterim. Bana helal rızık ver. Allah'ım, eğer rızkımız semada ise onu indir. Eğer yerde ise onu çıkart. Uzakta ise onu yaklaştır. Yakında ise kolaylaştır. Az ise çoğalt, çok ise onu bereketlendir. E, amin şeklindedir. Hepinizin dileklerinin bütünün ve kendinizin hayrına e, olmasını diliyorum. E, bolluğun ve bereketin, e, be, bereketinizin hiç e, eksilmemesini e, diliyorum ve size sevgiler gönderiyorum. E, bu esmaları ve e, mantra adlarını aşağıda açıklamalara yazacağım. E, zaman geçmesin diye böyle e, alelacele bir video hazırladım size. E, arabadayım, biraz sallanıyor. E, çekim kötü olduysa, biraz da karanlık bir Ankara günündeyiz maalesef ki. Yağmur var. E, dolayısıyla çekim kötü olduysa kusura bakmayın. E, size yetiştirmeye çalıştım. Açıklamalar kısmında e, dediğim gibi Duayı ve mantraları size e, yazacağım. Oradan akşam faydalanabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum deyip kapatmadan önce e, son kez hatırlatıyorum. <laughs> Mecburum bunu hatırlatmaya. Eğer beni takip etmeyi seviyorsanız e, videolarımın devamı için e, lütfen e, bir beğeni koyup e, bir de yorumla beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Kanalıma yeni geldiyseniz ve beni bu videoyla tanıdıysanız eğer aşağıdan abone olup e, bildirim zilini açın ki yüklediğim videolardan anında haberdar olabilin. Başkalarının da bu videolardan, bu bilgilerden faydalanmasını istiyorsanız da videoları paylaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman öpüyorum. Ee, Hıdırellez hepinize bolluk, bereket getirsin. Sevgiler.